Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler.
Ay Melek, olmadı.
<laughs> GM, ister misin yeniden?
İstemem. 2020'yi hayatta istemem.
Aa, neden?
Bu kaybolsun bu yıl.
<laughs> Ay kayboldu zaten bu yıl GM.
Mümkünse yok olsun. 2020'den bir hayır görmedik.
Ya doğrudur ya.
Ya istemiyorum 2020'yi.
Öyle mi diyorsun ya? Bilmiyorum.
Kaybolsun gitsin. Tek kaybolmasını istediğimiz yıl herhalde bu yıl olacak.
Bayağı kaybettik ya GM.
Yani tamam, o yılları anımsıyoruz.
Neler kayboldu? Ah,
Anılarımızda yaşatıyoruz ama 2020'yi hiç hatırlamak istemeyeceğim herhalde.
nasıl hatırlayacaksın? Beni hatırla, güzel hatırla diyor sana 2020 ama herhalde güzel hatırlamıyorsun sen.
Güzel hatırlamıyorum çünkü bir sürü kayıplar oldu. Kötü bir dönem oldu. Hazırlıksız yakalandık. Bizim bu çağında, bu yüzyılında bulaşıcı bir hastalığına işte yakalandık. Ve biz gerçekten çok sıkıcı, bol karantinalı, bol kayıplı bir sene yaşadık. Ama bu senenin de benim açımdan bir iki güzel şeyi oldu.
Hı hı.
Başlangıcı oldu. Hep kötü hatırlamayalım. Mesela ben bu sene okumaya karar verdim.
Harika.
Ondan sonra şimdi yeniden okula başladım. Ondan sonra evde bol zamanım olunca kendimi biraz galiba okumaya da verdim.
Evet.
Bu da güzel bir, bu senenin anısına güzel bir başlangıç oldu. Tek iyi şey benim açımdan bu oldu.
Hı hı. Ama bu dinginleşmenin tabii iyi tarafları da var. Gerçi şimdi bugünlerde insanlar yalnız kaldıkları için ya da mecbur yalnız evde oldukları için tabii ki depresyona giren de var.
Evet.
Bu sosyal yaratık olduğumuz için tabii ki bu sosyal faaliyetlerden uzak oldukları için tabii ki bir şekilde yani rahatsız olan insanlar var ama ben diyorum ki benim açımdan da iyi oldu. Yani insan kendine ayırdığı zamanda belki kendimi, ben de senin gibi düşünüyorum. Biraz kendimi buldum, biraz kendime geldim. Neler istediğimi, neler istemediklerimi daha iyi ayırt edebildim. O açıdan ben de diyorum tamam, bir yandan tabii ki belki faaliyet olmadı. O istediğimiz gezileri yapamadık.
Evet, evet.
<laughs> O belki oldu.
Gerçi sen arada yine de gezdin.
Ya dur çaktırma yani, ara sıra şey yaptım, tamam çaktırma, <laughs> kaçtım gittim gezdim ama O artık yasa dışı neyse artık.
<laughs> Evet. Evet. Evet, yasa dışı.
<laughs>
Sen bana gezmeye geldin. <laughs>
Şimdi yine doğadayız.
Evet.
Yani en azından diyorum doğa ayağımızın altında, bol bol doğa yürüyüşü yapabiliyoruz.
Aa, Melek, bak aklıma ne geldi.
Efendim.
Biz bu sene yine 2020'de 30 bölümlük bir podcast yaptık.
Ha. Ah, ya Ciyem.
Bu da güzel, yani 2020'de bunu başladık ve bu son final olacak. 2021'de başka bir konseptle devam edeceğiz. Bu da aslında 2020'nin bize getirdiği güzel bir katkısıydı.
Güzel bir katkısı. 30 bölüm ne demek ya?
30 bölüm çektik.
Ya şimdi 30.
Gerçekten tabii bugün finalimiz.
bölümümüz mü gerçekten? Ya biz seninle sohbet ediyorduk bunu.
Evet.
Aslında sadece bir sohbetti, ikili sohbet.
Evet. Aslında o karantinaların sıkıcı ortamlarından dolayı biz kendimiz için bunu yaptık.
Evet.
Sonra bunu çekmeye de karar verdik. Bence güzel oldu. Kendimiz için güzel bir şey oldu. Çok eğlendim ben. Ondan sonra yürüyüşler yaptık. İkimiz de yeniden okullarımıza başladık. Ben birini bitirmiştim bir üniversiteyi, birisini yarım bırakmıştım. Bu da üçüncü olarak <laughs> umarım bitiririm. Ama sen de master'ını yapacaksın.
İnşallah.
Başladın. O da çok güzel.
Evet.
Yani güzellikler de oldu aslında.
Ya doğru, belki o taraflara da bakmak gerekiyor. Çünkü insanlar nedense hep yani kötü olan, tabii ki mutlaka yani çok kayıplar olan bir yıl oldu ama bizim bu yaptığımız bilhassa yani şimdi bu günlerde birbirimizi kafamızı kurcalayan olaylar ya da geçmişteki hatıralarımızı bir nevi toparlamış olduk bu podcastlar ve insanlarla paylaşmak istedik.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü yani hepimizin yaşadığı olaylar olduğu için yani bilhassa burada Almanya'da olmak, çalışan bir kadın olmak olsun, çocuk yetiştiren biri olsun, sosyal çevresi ya da sosyal işleri biri olsun. Hani bir de şimdi de zaten kar kış, bu arada bayağı soğuk dışarısı.
Evet.
Ama senin nedense buralarda gerçekten gezmeyi ben çok seviyorum Cem.
Evet. Çok güzel.
Önümüz kış, Noel yaklaşıyor.
Evet.
Şimdi gerçekten şimdi Noel hazırlıkları başlıyordu. Bilmiyorum artık hükümet yine de biraz daha tabii ki temkinli davranmamızı istiyor. Yani fazla hani alışverişe tabii insanlar çıkıyor. Çok kalabalık oluyor korona nedeniyle biraz daha tabii ki sosyal mesafeyi koruyamadıkları için herhalde bence kuralları biraz daha sıkılaştıracaklar.
Sıkılaştıracaklar.
Yani bu konuda bilmiyorum. Hani bence sıkılaştırabilirler ama şimdi ilk aşı gerçekleşti dün İngiltere'de biliyorsun. Yavaş yavaş burada da başlayacaklar. Bilhassa Daha çok yaşlılar yurdunda yaşayanlar için, sağlık çalışanları için tabii ki başlatacaklar bu aşıları.
Çalışanlar için. Hı hı.
Yavaş yavaş biz de mi aşılanacağız? Cem ne dersin yani?
Yani ben mutlaka bir kere şunu söyleyeyim. Aşı vurulmak istiyorum. Bazen böyle şeyler programlarda, sosyal medyada karşılaşıyorum. Bize <laughs> çip takacaklar. Bakıyorsun falanca ilin, falanca köyünün, falanca mecrasında birisi diyor bizi takip edecekler, çip takıyorlar. Çok gülüyorum. Yani niye seni takip etsin? Kim ediyor? Yani üç harfliler mi seni takip ediyor?
<laughs> Ay çok, ay şimdi çok kötü oldu üç harfli.
<laughs> Yani çok gülüyorum buna. <laughs> O yüzden evet ben bilime inanıyorum.
<laughs>
Bu aşıyı da vurulacağım.
Evet.
İstiyorum, bana sıra gelirse tabii. Çünkü ilk etapta risk bölümünde olmuyoruz. Tabii bu arada ilk 2020'de aşı bulundu.
Hı hı. Hı hı.
Bak 2020'nin iyi yanlarını gitgide iyi taraflarını buluyoruz.
Aha bak iyi yani o yani.
Ondan sonra ve tabii ki 2021'in hakikaten artık normalleşme yılı olmasını diliyorum. Biz meğerse normal yaşantımızın kıymetini bilememişiz. O normal <laughs> buluşmaların, normal kafeteryalardaki bir kahve içmenin ne kadar özel bir şey olduğunu şimdi daha iyi anlıyoruz.
Ay evet.
Yani kaybettiklerimizi, kaybedeceğimiz ve kaybedeceğimizi düşündüğümüz, korktuğumuz her şeyi 2021'de normal yaşama dönerek yeniden yaşamak istiyorum.
Hı hı. Valla diyorsun ki yani 2021 şans getirecek, her şey bomba gibi olacak ama bir yandan o aşı konusunda bazı insanların yine kaygılı olduklarını anlayış gösteriyorum.
Öyle.
Yani sonuçta onlar da bilemiyor. Yani test edildi tabii ki sonuçta denetlenmiş yani biliyorsun sen sıkı bir denetlemeden geçmiş aşı tabii ki piyasaya sürülmeden önce. Ama karşıtları da çok işte ne bileyim artık bize hükmetmek istiyorlar falan diyerekten yani çok <laughs> farklı farklı sesler çıkıyor.
Takip ediyorlar. Melek beni takip ediyorlar.
Bizi takip ediyorlar, bizi ele geçirmek istiyorlar. Ya ona bakacak olursan zaten takip ediliyoruz.
Ya biz zaten takip edilmek için podcast yaptık.
GM zaten valla biz zaten razıyız.
Takip etmiyorlar. <laughs>
<laughs> Ya arkadaş biz razıyız, takip edin yani bol bol takip edin bizi.
Evet, bizi takip edin.
Hani aşıya valla aşıya razıyız yani yeter ki takip edin.
Biz aşıyı vurulacağız.
<laughs> Yaptığımız iş pazara çıksın. <laughs> Hani ama işte koronanın getirdiği güzel şey de ben de senin dediğin gibi bol bol okuyorum.
<laughs> Evet.
Geçen çok ilginç bir yazı okudum. Bilhassa şimdi zaten Noel yaklaştığı için. Biliyor musun Orta Asya'da binlerce yıla aşkın bir gelenek var. Orta Asya'da da Noel kutlanıyor.
Aa, hı hı.
Yani aslında hani bir evet yani bir söyleşiye göre yani Hani okuduklarıma bakarsan oradan, o Orta Asya'dan Hunlar tarafından Avrupa'ya taşınmış bu gelenek.
Duymuştum öyle bir şey ama. Hımm.
Orada mesela Orta Asya'da Narduan diye kutlanıyormuş. Narduan nasıl oluyor? Şimdi şöyle bir şey var. Kışın akabinde tabii ki kışta biliyorsun geceler çok uzun oluyor. Hani karanlık oluyor ve bu karanlıkla gündüz savaşıyorlarmış birbirleriyle ve 21'i 22'ye bağlayan işte 22 Aralık'ta gündüz kazanıyormuş, yani aydınlık kazanıyormuş ve bunu kutlamak için, aydınlığın zaferini kutlamak için
Ay, ne kadar güzel.
yani artık o köyde mi nerede kutlanıyorsa köyde bir tane akçam aranırmış ve bu akçamın altında eğlenilirmiş, dans edilirmiş, hediyeler verilirmiş ve o ağacı İslamiyet öncesi, tabii İslamiyet binlerce yıl, yani İslamiyet öncesi Orta Asya'da hani Türk boylarında artık orada o ağacı süsleniyormuş, işte çaputlarla farklı vaatlerde bulunuyormuş.
Hımm. İslamiyet öncesi değil mi? Evet. Tabii. Şamanizmden, evet, gelmek.
Ve bu gelenek gerçekten hala daha Türk boylarında, işte Tatar, Kırgız, onlarda da yani kutlanıyormuş. Ve ne kadar ilginç bir şey dedim. Aa, bakar mısın, Nardoğan, yani aydınlık doğuyormuş, yani nar aydınlık güneş demekmiş.
Evet. Hı hı.
Ve orada da aynı Noel Baba gibi Ayaz Baba varmış.
A!
<laughs> Ayaz Baba düşünebiliyor musun?
Evet. Ayaz Baba. Hı hı.
Ayaz Ata diyorlarmış daha çok.
Aha.
Bu Ayaz Ata da aynı çocukların işte dileklerini yerine getiriyormuş. Buradaki Noel Baba geleneği gibi.
Hı hı.
Ve bu Ayaz Ata'nın bir de çok dünyalar tatlısı bir tane torunu varmış.
O!
Kar Kız diye.
A!
<laughs> O da ona yardımcı oluyormuş.
<chuckles> Hı hı. Çocuklara hediye dağıtıyorlarmış.
Çocuklara hediye dağıtıyorlarmış. Yani dedim ay ne kadar ilginç bir şey düşün.
Çok güzel.
Ve bu ondan ziyade zaten bu ağaç çok kutsalmış.
Evet.
Orta Asya o zamanlarda dediğin gibi o İslam'dan önceki dönemde gerçekten.
Hı hı.
Ondan sonra ağaç çok kutsal olduğu için bu ağaçların çok muhteşem böyle çok büyük bir ağacın 7. tepesinden gökyüzüne, cennete ulaşabileceğine inanıyorlarmış insanlar.
O! Evet.
Yani ne demek bu?
Doğa.
Cennete, doğa, tabii bu hayat ağacı diyorlarmış buna ki bu hayat ağacını biliyorsun sen.
Hı hı. Tabii, evet.
Sembollerde var, kolyeler var ve 17.
Evet.
yüzyılda Osmanlı'da da çamlar falan süsleniyormuş kış döneminde. Fakat bu Anadolu'da bu gelenek kaybolmuş. Bu hayat ağacı geleneği kutlanmamış artık yani o çam ağacı, o akçam altında.
Evet. Aslında şimdi çaput filan bağlıyorlar. Oradan gelmedir bence.
Aynen.
Hâlâ var aslında.
Aslında şöyle var. Şimdi daha çok mesela seramiklerde ya da halılarda falan o ağaç, o hayat ağacı döşeniyormuş ama dediğin gibi yani bazı Şeylerde sen söyle, türbelerde falan dilek ağaçları var aynen.
Dilek, Hı hı. Dilek ağaçları var. Yani ağacın kutsallığı, ağacı kutsama, ondan bir şeyler beklemek o geleneğin ürünü bence.
Farklı şekilde yani. Evet. Aynen. O gelenek var, farklı olmuş, yansımış.
Evet.
Ama ne kadar enteresan.
Çok enteresan.
Bak bu hayat ağacının tabii ki, tabii ki doğaya yani zaten her zaman için bütün şeylerde biliyorsun sen farklı inançlarda da var.
Doğa, doğaya tapınma. Hı hı.
Yani sadece Orta Asya'da değil, bu hayat ağacının ne kadar yaygınlığını biliyorsun sen.
Evet.
Bilhassa ben şaşırdım, ne kadar güzel dedim.
Evet.
Gerçekten dedim. Demek ki biz de yani Noel kutlayabilirmişiz Cem.
Bak ne diyeceğim, seninle bu ormanın, bu doğadaki en büyük görkemli ağacı bulalım.
Ha? Olur.
Güzelce bir çaput bağlayalım, bir dilek dileyelim.
<laughs> Ay.
Ha? 2021'den ne bekliyoruz? Ne bekliyorsun Melek?
Ateş üstünden atlasak. Vallahi üşüdüm ben yani, şöyle bir ateş yaksak bir yerde daha iyi olur.
Yok, o kadar şey yapmayalım. <laughs> O kadar işi ilerletmeyelim ama bir çaput bağlayalım, hayal kuralım.
Aa, doğru, bak atkıdan ben bir şey alabilirim, bir parça alabilirim. Ama ne kadar ilginç bir insanların demek ki böyle bir dilek ağacı geleneği bak oradan dolayı.
Ama
Bakar mısın ne kadar...
yapılan bir araştırmada Melek, mesela insanlar kendilerine şans getiren bir yarışmada ya da bir amaç için bir yarışıldığında işte insanlara denilmiş ki sana uğur getiren şeyleri yanınıza alın.
Hı? Hı hı. Evet.
Kimi işte bir küpe, kimi annesinin kolyesi, kimi değişik değişik semboller almış insanlar yanlarına ve bu insanların yarısının elinden bu semboller alınmış, diğer yarısına bu semboller bırakılmış bu yarışmada ve sembolleri elinden alınan herkes bu yarışmayı kaybetmiş.
Evet. Batıl inanç gibi bir şey. Hı? Hı hı.
Yani insanlar aslında kendilerine inanmıyor, kendi gücüne, ama o bir şeye yaslanıp ondan güç, medet umma, güç bulma psikolojisine giriyorlar.
Bu inanç ama tabii ki bir şeye bağlıyorsun sen.
İşte bu inanç. O yüzden işte o insanlar inanıyorlar. Yani insanların ona bağlanıyorlar. Böyle yani o yüzden biz de bir ağaç bulalım, ona bağlayalım, diyelim ki bitsin bu korona.
Yani biz inancımızı ağaca mı bağlasak? <laughs> Bağlayalım.
Ondan sonra sağlığımız yerinde olsun 2021'de. Çok güzel bir, aynen.
Sağlığımız, zihnimiz, arkadaşlıklarımız, dostluklarımız pekişsin, daim olsun.
Tabii daim olsun. Ondan sonra okullarımız iyi olsun. Podcast'ımız değişik bir şeyle, versiyonla yeniden başlatalım.
Olsun yine. Cem,
Ondan sonra çok hedeflerimiz var.
çok güzel. Mesela 2021'e sen şimdi götürmek istediğin 3 şey söyle bana.
Bunun içinde iki şey söyle, birini benim çünkü.
Ha, tamam, bir senin ne amacın mı, hedefin mi ya da bir nedir, ne
İstek, arzun, isteğin.
isteğim? Öncelikle sağlıklı olalım. Gerçekten bunu birinci istiyorum.
Evet.
Huzurlu olmak istiyorum. Çünkü gerçekten 2020 beni çok tedirgin etti. Huzur istiyorum, sağlık istiyorum. Biraz da işle ilgili ya da okul, işle ilgili yaptığım şeylerde biraz başarılı olmak istiyorum.
Hı hı.
Onları yani okulumu iyi okumak istiyorum ya da yaptığım bu işi diğer sosyal çalışmalarımın da yolunda gitmesini istiyorum.
Güzel. Güzel ama dört oldu.
Senden alalım Melek Hanım.
Yani ben de tabii ki mutlaka güzel, verimli bir iş istiyorum.
Niye?
Yani başarı insanlar için, insanlara katkıda bulunacağım. Tabii ki bu yaptığımız projelerin de devam etmesini istiyorum. Başka bir formatta olsa bile. Çünkü bize iyi geliyor ve insanlar için yararlı olduğunu düşündüğüm için.
Evet.
Sağlık tabii ki diğeri. Sağlık. Sağlık nereden geçiyor? Bu tabii ki hem güzel bir çevreden, bizi besleyen güzel dostluklardan, yaptığımız işlerden tabii ki kaynaklanıyor. Onu istiyorum. Ya huzur da yani buna bağlı bir şey.
Aslında biz aynı şeyleri istiyoruz.
Hepsi aslında birbirine bağlı bunlar.
Sen de sondan başlayıp bire doğru.
<laughs> Çaktırma.
Ben aynen.
<laughs> Biraz.
Ya biz aynı şeyleri istiyoruz. Bir araya gelip bunlar için uğraşalım o zaman.
Çiğdem, o zaman ne yapalım biliyor musun? Şimdi dediğim gibi gerçekten sen yanında, senin de atkın var. Yani ondan bir iki çaput koparabiliriz yani.
Evet. Tamam. Tamam bak önce şöyle güzel görkemli bir şu güzelmiş ama bak şu da çok iyiymiş.
Bak şimdi güzel bir ağaç bulalım. Şöyle güzel bir Nardoğan, yani Christmas <laughs> geleneğini bence kutlayalım.
Evet. Evet aynen.
Ne dersin?
Hadi bakalım. Bitirelim sonra bu kutlamamızı yapalım.
<laughs> Ay evet ya, bak bak şu ileriye gidelim. Bak orada bir tane.
Evet evet.
Aa baksana. Aa, şu ağaca bak.
Evet evet. Evet evet. Evet o güzel gerçekten. Hadi gel gidelim.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.